Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için sonunda beklemiş olduğunuz yoğurt videosu tarifiyle geldim arkadaşlar. O kadar lezzetli, o kadar güzel bir yoğurt oldu ki gerçekten ben de ilk defa bu kadar güzel taş gibi bir yoğurt yaptım diyebilirim. Sizlere böyle bazı püf noktalarıyla beraber yoğurdumun son halini gösterip ve yapım aşamasına geçiyorum. Bu arada 8 saat gibi bir sürede yaptım. Hemen ilk önce tenceremizin içerisine sütü alıyoruz. Çelik tencere de kullanabilirsiniz. Ben bu daha iyi olur diye düşüncesiyle yaptım arkadaşlar. Yaklaşık 3 litreye yakın sütüm vardı. Sütümü içerisine koydum. Kaynamaya bıraktım. Görmüş olduğunuz gibi. Kaynamaya başladıktan sonra arkadaşlar böyle bir kevgir veya bir kepçe yardımıyla içerisindeki suyun buhar olup çıkmasına yardımcı oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi sütüm ne kadar da azaldı. Çünkü içerisinde gerçekten su var ve bu suyun bir şekilde buhar olup çıkması gerekiyor. Sütüm yeteri kadar kaynadı arkadaşlar. Bir saate yakın kaynattım sütümü. Daha sonra yoğurt mayası yapacağım bir kabın içerisine döküyorum. Ben hemen mayalama işlemine geçmeden bir şey söylemek istiyorum. Sütünüzün ısısını serçe parmağınızı sütünüze koyduğunuzda 7 saniyede elinizi yakmayacaksa sütünüz yeteri kadar mayalanmaya hazır arkadaşlar. Şimdi bir kabın içerisine 3 yemek kaşığı kadar yoğurdu alıyoruz. Yoğurdumuzun ekşi olmaması ve en ev yoğurdu olmasına dikkat edelim. Ardından 2-3 yemek kaşığı da süt döktükten sonra hemen karıştırıyorum ve birazcık da farklı bir kabın içerisine alıyorum sizlere göstermek amaçlı. Şimdi airfryer'ın içerisine alt haznesine koyuyorum. Airfryer'ın içerisi zaten geniş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Üzerine bir tel ızgara koyuyorum. Ardından güvece aldığım sütü de koyuyorum üzerine arkadaşlar. İkisini beraber mayalandıracağım. Şimdi yoğurt modu var benim airfryer'ımda arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazarsanız manuel ayarda da yapabileceğinizi söyleyebilirim. 8 saat 20 dakika 40 derece sıcaklıkta pişirecek, yoğurdumuz olacak arkadaşlar. Şöyle 4 saat sonra hemen gösteriyorum ve 1 saat sonra gösteriyorum arkadaşlar. 1 saat kala. Bu arada gece oldu artık. Saat 12'ye 5 vardı ben kapattığımda. Şimdi artık bitti ve son halini sizlere gösteriyorum. Şu arada tamamdı. Yani şu esnada yoğurdunuzu tüketebilirsiniz. Fakat ben gün ışığıyla video çekmek için sizlere yarın daha detaylı bir şekilde paylaşmıştım. Ve görmüş olduğunuz gibi yoğurdum çok sert, çok güzel bir şekilde kaymağını da tutmuş ve mayalanmış arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Onları şimdi airfryer içerisinden alıyorum. Dolaba kaldıracağım. Dediğim gibi gün ışığıyla sizlere hemen tekrar son halini göstereceğim.
Ve şöyle yakından görmenizi de istiyorum. Gerçekten o kadar güzel mayalanmıştı ki bildiğiniz taş gibi olmuştu. Dolaba kaldırdım ve ertesi gün tekrardan giriş amaçlı bir airfryer'ın içerisine koydum. Hemen sizlere böyle son halini gösteriyorum arkadaşlar. Ne kadar güzel mayalandığını sizler de böyle tahmin edersiniz ki çok güzel oldu gerçekten. Şimdi varsa sorularınız mutlaka yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Sizlere her detayısına kadar açıklayabilirim arkadaşlar. Elektrik faturasını soran oluyor arkadaşlar. Yoğurt 8 saatte oldu fakat sadece ara ara çalıştı airfry. Bu yüzden elektriği çok etkilemiyor. Hemen bir tahta kaşıkla sizlere servis ediyorum ve videomu da sonlandırıyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Değerli fikirleriniz çok önemli benim için. Yorumlar kısmından yazarsanız, sorarsanız size mutlaka dönüş yapacağım arkadaşlar. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Sizlere daha fazla tarif vermek için bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.